Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yılbaşı partisi gelmiş. otuz beş kafa etkinliği ve biz neredeyiz? İkinci gündeyiz lan, sen neredesin? Abi biz dokuzuncu seviyedeyiz. Biraz taktik olması gerekiyor. O taktikleri de biz size söyleriz. Arkadaşlar burada kaynak toplarken siz bu etkinliği, bu çiçekleri alırsınız arkadaş. Çiçekli mi, peçete mi, ney mi ne işte onları alırsınız arkadaşlar. Burada var bak, yılbaşı partisi, krema. Krema alıyoruz abi, krema alıyoruz. Kremayı severiz. Ama bunu e, pastanıza da alma ihtimaliniz var. Arkadaşlar bunları ben size söylerim. İlk başındaki abi kaynak toplarsınız. Kaynak toplamaktan da geliyor. Bunun nedeni de abicim, eğer ki siz zon ikide gidersiniz, zon bire gidersiniz, üç yüz elli K'lık kaynakları görürsünüz. Onları direkt hemen hemen çabuk çabuk götüreceksiniz. Rahat bir şekilde size çok fazla bir krema veriyor. İkincisi barbar kesmektir. Barbar kesmekten her zaman kremayı alırsınız. Ve bu kay-, bu, e, etkinliği ilk günlerde, yani ilk dört günde, üç günde bitirmeniz lazım. Eğer ki bu üç dört gün beş güne bitiremezsiniz arkadaşlarım, bunu da bilmenizi isterim açıkçası. Son bir güne bırakmayın. Son bir güne bırakırsınız, gerçekten yetişemeyeceksiniz. Çünkü son günden neredeyse bunların yarısını bile size vermez. Bunu da bilmenizi isterim. Arkadaşlar pek ilk oydu kaynak toplamak. İkincisi oldu bu barbar kesmek. Üçüncüsü arkadaşlar bu kaynakları böyle toplarsınız. Yani on beş K yirmi K her yarım saatte bir toplarsınız. Tabii ki e, güzel bir şekilde bunları daha fazla bir şekilde kazanırsınız. O yüzden sekiz saatliklerimizi bir basalım tekrardan ve e, böyle bir şey yapacaksın, yapacağız arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey size söz konusu. Bu üç tanesini alabilirsiniz. Tabii ki pastaneye gidebiliriz. Pastanede de on dolar istiyor abicim. on dolar para verirsiniz. Burada bazı kremaları alırsınız. Mesela örnek veriyorum. Burada on ikinci seviyede beş, elli tane krema veriyor. on ikinci seviyede. on beşinci seviyede yüz tane krema veriyor. E on sekizinci seviye yüz elli tane krema veriyor. E, yirmi ikinci seviyede de yüz elli tane krema veriyor ve diyor ki abi gel bitir ya. Bu sizin için kolaydır diyor ki bitir. on dolar ver. on dolar ver, tabii ki bu yaz hızlandırma kaynak falan cart curtu da veriyor ve güzel bir şey olacak tabii ki bunu da. E, bunun parası olan alır, parası olmayan da bizim gibi de yürü yürü babacım, e, barbar keseceğiz. Bu konuda otuz beş kafa etkinliği eğer ki rahat bir şekilde bitirmek istiyorsunuz, tabii ki biraz A P harcamanız her zaman mantıklıdır. Biz A P'leri böyle bir günlere için saklıyoruz. Ben diyorum her zaman A P saklaması lazım. K V K'da zaten onur puanı kasmamız lazım. Çünkü e, onur puan her zaman iyidir. yirmi altı K'mız var tabii ki. Hem onu kasacağız. Beraber etkinliği de bitireceğiz. E, bir şeyler kazanıyoruz. Hem hızlandırma falan da olacak. Yani bir taşla iki kuş.
Bu da kendisi güzel bir şey. Tabii ki bunun için birkaç tane e, şey daha var. Etkinlik daha getirmiş. Burada e, böyle Noel Partisi diye beş günlük bir e, etkinlik var. Burada da gayet güzel bir şekilde alırsınız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, on, yirmi, otuz. Her gün otuz taneyi hesaplayın. beş tane, yüz elli tane de burada alırsınız. Keroli taarruzu var. Burada da bunlardan alabilirsiniz arkadaşlar. E, tabii ki bu sandıkları açarsınız falan. Ee, burada da bir şeyler krema veriyor. Az çok krema veriyor. Onlar da olacak. Yani etkinlikler beş gün boyunca bu etkinlikler gelecek ve siz kazanabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem arkadaşlar, hiçbir zaman son güne bırakmayın. Son güne bırakmak gerçekten e, çok kötü bir şey ve siz kaybedebilirsiniz. Ya son gün, e, özellikle son gün. Özellikle son günde size kremayı neredeyse hiç vermiyor. Ya on tane barbar, yirmi tane barbar kesiyorsunuz, bir tane krema alabiliyorsunuz. O yüzden son e, yani ilk üç dört günde bitirirsiniz. Siz rahat bir şekilde e, bu işe e, bir son vereceksiniz. O yüzden arkadaşlarım ilk günlerde bitireceksiniz. Tabii ki burada bir etkinlik daha var arkadaşlar. Böyle bir etkinlik. Bu iş bu nasıl çalışıyor derler. Ben şimdi burada taslağa falan ihtiyacım yok. Bir tane mesela burada ben nasıl oynayacağım? Bunu, bu taslağı demirci indirimi e, böyle bir şey yapacağım arkadaşlar benim. İstediğim taslağı koyacağım. He, bazı arkadaşlar taslak için oynuyor. Ama benim gibi mesela oyuncular artık V I P on yedi olduk. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsak burada materyal için daha oynaması daha mantıklı. on bir tane çekicim var. on bir tane çekiciyi de ben nereden kullanacağım? Tabii ki bunlar taslak için kullanılır. Ama ben şimdi mesela burada bak yirmi sekiz cevheri verirsen yüzde yetmiş mesela otuz sekizden on oldu. yirmi sekize yapalım. Bakalım buradan. Ah, bakın gördünüz mü? Mesela şimdi bunu cevherle alırsınız. Burada indirime düşecek. yüzde yetmiş indirimde dokuz tane çekiçle ben üç tane taslak alabiliyorum. Tabii ki bu taslağı ben alır mıyım? Yok. Ama burada mesela bir tane mor var. üç yüz seksen dört tane. üç yüz seksen dört cevherle ben bir tane mor ekipman ya mor e, şey yapabiliyorum daha doğrusu. E, bir tane mor e, materyal alacağım. Bir tane mor materyal V I P Shop'ta mesela ne kadar bir tane moru? Bir tane morunu bir bakarsak bir tane moru altı yüz. altı yüz cevherle ben burada arkadaşım e, kaç taneyle alırım? üç yüz seksen dörtte. Peki ben alırım arkadaşım. Burada bunu alamam. Haydi bir yenile bir bakalım. Yenileyi bir alalım, bakalım ne olacak. Bakın on tane güzel bir şey var burada. Ben ilk başında bunları alacağım ki indirime vursun. Yani sonuna kadar indirime girsin. Ah, yüz on beş tane. Bak yirmi sekiz. Ben bunu da bir alırım. Bir bakalım. Burada yirmi beş buraya vurdu da bir şey değil. Yine de bu yüz on beşi de alırım bir maviye bir bakalım. beş yüz otuz yedi, üç yüz seksen dört. Bunu da alırım arkadaşım. Ve burada yedi tane de bak yedi tane ile bir tane efsanevi alırım. Tabii ki ben bunu artık bir bakalım, bir şansımı daha deneyeceğim. yirmi sekiz, yüz elli üç oldu. yüz on beş tamam. yüz on beş burada altmış beşte. Peki bir bakalım yüz on beş artık indirim vermiyor mu? Yok, vermiyor. Tamam, biz yeniledik. Burayı, dükkanı bitirdik arkadaşlarım. Benim taslakla bir ihtiyacım yok. O yüzden taslak istemiyorum. Ben materyal istiyorum. Burada tekrardan başlayacağım arkadaşlar. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Bunları bir bitirelim. Kaynakla, kaynakla işimiz var tabii ki olacak arkadaşlar. Kaynakla biz her türlü yapacağız.
Burada beş tane üçe girdi mesela. Materyal oldu abi. üç yüz seksen dört materyal. Bunu istemiyorum ben mesela. Deriyi istemiyorum hiçbir şekilde. O yüzden ben bunu da böyle yapacağım. üç tane de burada arkadaşım güzel bir şekilde bunu alacağım. Bitti. Benim bu kadar. Yani bu oynamaya yap, demirci indirimi yaparsınız böyle. Biz free to play'iz. Böyle on kere, yirmi kere, otuz kere oynayacak diye bir şey yok. E, o yüzden arkadaşlarım free to play senin ihtiyacın ne? Ben burada taslağı koyduğum zaman bu bir hikayedir arkadaşım. Ben taslaktan değil materyal de daha fazla ihtiyacım var. O yüzden ben eski bir oyuncu olarak materyalden oynuyorum. Niye bunu oynamıyorum abi? Deriyi niye oynamıyorum abi? Zaten bedava. Abi benim deriye sahip olduğum şey haddi var hesabı yok abicim. Bak yüz bir tane buradan daha neler var bakın. Şimdi bunları ben hemen size böyle göstereyim. Çünkü benim sadece piyadeyim. Ben neyim ihtiyacım var? Burada buna ihtiyacım var. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Yani bu kadar basit. O yüzden ben bunu da oynamasını böyle size gösterdim. Tabii ki karar sizin kararınız. Taslaka ihtiyacınız var yeni oyuncular. Bunlar da böyle bir şey yapabilirsiniz. Bu çekişleri elde etmek için de tabii ki Noel Partisi de burada da veriyor. E, paketleri de çekebilirsiniz arkadaşlar. Burada paketi var zaten. Heh, burada Demir Çağı. Burada bu paketleri de alabiliyorsunuz güzel bir şekilde. Çekiç alırsınız arkadaşlar. Ee, ama yine de konudan uzaklaştırmayalım arkadaşlar. Burada eğer ki bir şey yapmak istiyorsunuz tabii ki bu etkinliklerden de e, bir tık daha fazla bir e, şey gider. A P gider. O A P'ye gitmesini de ne kadar e, doğru olduğunu ben size söyleyeyim. otuz beş kafayı kimse babasına bedava veremez. otuz beş kafa etkinliktir. E, burada tabii ki bu etkinlikte yedi K cevher istiyor. yedi K cevherden de e, ben bayağı cevher harcadım. yetmiş bir K'da bu-, buraya kadar yedi K'yı buraya verdim. yedi K cevher mesela ikinci seviyede verdim. yedi K cevherimi de geri alıyorum. beş yüz burada geri alıyorum. beş yüz de burada bir K oldu. yedi K'da altı K kaldı. bir K'da burada beş K kaldı. Burada da beş yüz daha var, dört buçuk K kaldı. dört buçuk K kaldı. Burada da bin beş yüz var. üç K kaldı. Ee, üç K. Burada da bir K var. iki K kaldı. iki K'da burada alıyorum. sıfır. Yani yedi K cevher veriyorum. yedi K'yı geri alıyorum. otuz beş kafa alıyorum. Bir ton rezerve, kaynak, hızlandırma her şeyi alacağım. Bu etkinliği eğer ki free to play oyuncular oynarsa zaten bu etkinlik, yani bu oyunda etkinlikte bu etkinlik sadece free to play gelince artık herkes çok fazla bir şekilde sever. O yüzden e, bunu oynamayı isterler free to play'ler. O yüzden arkadaşlar bu etkinliği oynamak istiyorsunuz, mantığı böyle. Barbar kesiyorsunuz, kaynak topluyorsunuz, e, içe, şehirdeki kaynakları topluyorsunuz. Yoksa başka bir şekilde e, bu etkinliği bitiremezsiniz. Tabii ki burada pastaneye gidebilirsiniz. on dolar para veriyorsunuz. Yoksa buradaki paketleri çekersiniz. E, alırsınız arkadaşlar. Başka bir şekilde biz alamıyoruz buradaki paketleri. Tipi, lütufları. E, lütufları alırsınız. Güzel bir şekilde kremaları, pastanı da alacaksınız. Yoksa arkadaşlar bunları oynamasınız ilk günlerde bitiremeyeceksiniz. Bitirmesiniz de bu, bu etkinlik böyle kalacak. O yüzden arkadaşlar Çabuk olun ve bu işi yapın. Arkadaşlar bu video da buradan bitti. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir yorum yazarsınız, beğeni de atarsınız. Tadından yenmez. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.